Slow Food'un da artık Türkiye'deki organizasyonun kuvvetlenmesiyle ekoloji gibi, iklim değişikliği gibi, hakkaniyetli yaşam gibi mutfağımıza giren besinin kaynağını, nereden geldiğini, hangi zehirler atıldığını, atılmadığını, hangi tohumdan geldiğini konuşmuyorsak aslında bu krizlere çözüm üretmek yerine bu krizin parçası olmaya devam ediyoruz. Tabii bugün zeytin konuşacağız.
üç bin yıldır olan, belki daha fazla, kimse tahmin edemiyor yaşını. Zaten kendiliğinden var olan bir meyve. Neden keserler, neden değiştirirler, neden yeni bir şey ararlar, onu hiçbir zaman anlayamadım.
Çocuğuma bakmadım, zeytine baktım. Niye? Çocuğuma miras bırakmak için. Benim bırakacağım en güzel miras çünkü toprak ve zeytin ağacı diyor bizim atalarımız. Biz bunun farkındayız. altı yıldır bunu korumak için mücadele veriyoruz. Mücadelene sahip çıkmak, zeytinine sahip çıkmak, toprağına sahip çıkmak bu onurlu bir mücadele, bu yaşam mücadelesi.
Ve köylülüğümle de iftihar ediyorum. Güzel Çöğmen'im. Dört yanın ormanlık, ne hoştur yerin, kokusu başka, havası serin. Sen de yaşama zevki pek derin, hayatın kaynağı köyüm Çöğmen'im.